Şu anda bir açıklama yok gerçi ama saldırı olma ihtimalini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu beklenmedik bir durum muydu, olay mıydı sizce?
Şimdi Fatih Bey, Prigojin'in e, Haziran ayındaki kalkışmasının e, ilk dakikalarından itibaren bunun bir e, tasfiye, Prigojin'i tasfiye hareketi olduğuna dair e, yorumlar medyada yer aldı. E, ben de bu yorumları yapanlardan birisi olarak e, o sabah erken saatlerde Sözcü T V'de Oğuz Demir Bey'le konuşmuştum. Bir defa bunun altını çizeyim. Bu şu açıdan çok önemli. Prigojin ya da e, Wagner grubu e, Batı'da ve veya Türkiye'de sanıldığı gibi tamamen paralı askerlerden oluşan e, devletten bağımsız e, bir kuruluş ya da bir birlik değil. Bu e, Rus askeri istihbaratının uzantısı bir kuruluştan bahsediyoruz ve özellikle Afrika'da ve üçüncü ülkelerde e, Rusya devletinin e, resmen kullandığı bir e, silahlı güçten bahsediyoruz. E, Afrika'da e, örneğin Libya'da biz e, Wagner'le yıllar önce tanışmıştık. İşte o dönem hem e, Putin e, Wagner'in e, devletle bağlantısı olmadığını söylemişti. Hem de Prigojin e, Wagner'in sahibi olduğunu inkar etmişti. Ama e, Ukrayna Savaşı ile birlikte e, Prigojin ve e, e, sahip olduğu silahlı güç Ukrayna Savaşı'nda yer almaya başlamasıyla birlikte artık Rusya'da da e, sahiplenildi.